Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Beren Saat'ten yeni bir paylaşım geldi ve tüm ünlüler sevgililerinin, eşlerinin doğum gününü farklı bir şekilde farklı sözlerle yazarak kutlamaya başladı. Ve bir teklif de Beren Saat'ten geldi ve 46 yaşına basan eşi Kenan Doğulu'nun yeni yaşını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile kutladı ve evliliklerine ikinci bir şans veren Saat eşi Kenan Doğulu ile olan fotoğrafını paylaşıp altına ne çok uçtuk, konduk, dağıldık, toparlandık, nefsimizi bitene kadar güldük, hıçkırarak ağladık, idol olduk, hain olduk, bu sefer tamam dedikçe kopamaz olduk, sevgili olduk, oyun arkadaşı olduk, eş olduk, zor günlere yoldaş olduk ve birbirimize muse olduk. Tam ilişkimizin tüm evreleri yaşandı, bitti derken müzikle birlik olduk. Karantina günlerinde sana yeniden hayran olarak çıkıyorum. Her şarkıma kattığın her fikir, çaldığın her nota sonsuzluğa taşır harmonimizi. Beceremediğimiz evlilik olsun notunu düşerek paylaştı. Evet arkadaşlar, ünlüler hepsi eşlerinin doğum günlerini farklı ve çok güzel sözlerle kutluyor. Bu da Beren Saat'in kutlaması. Sizler de beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.